Değerli Korkuteli vatandaşlarımız, yine sizlerle haftalık değerlendirme videomuzla birlikteyiz. Önceliğimiz e, her zamanki gibi ilçe siyaseti olacak. Daha sonra biraz da genel siyasetten e, konuşacağız sizlerle. E, hatırlayalım, iki Ocak tarihinde belediye başkanı ilçemizdeki yerel gazetelere açıklama yaptı. dört Ocak'ta entegre süt tesisi yatırım için müjdeler verdi. Ee, ve çalışma arkadaşlarımdan da e, onlara haber vermediği için, onlara haber vermeden açıklama yaptığı için de özür diledi. E, dört Ocak'ta bekledik ama duyamadık kendisinden. E, eğer ilçemize kazandırılacak bu tarz güzel bir yatırım yapılacak ise e, bizlerin de destek olacağının bilinmesini isteriz. Bunu sadece gündem değiştirmek için e, yaptıysa e, hoş bir durum olmadı. Ama gelin görün ki kanal gibi, seyir terası gibi ben yaptım oldu, ben bilirim mantığıyla böyle bir yol izleyecekse elbette e, şeffaflık e, talep edeceğiz. Bize göstermiş ve tarif etmiş olduğu yerlerde e, ilçe haklarını koruyacağız. Bunun ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz ve anlamışsınızdır. E, Sayın Başkan umarım e, daha önce açıkladığı, açıklamasını yaptığı et ve süt entegre tesislerini ilçemize kazandırmayı başarır. E, bizler de gerekli desteği veririz. İlçemiz adına yapılacak her türlü e, olumlu şeyin iki yıldır söylediğimiz gibi yine söylüyoruz, olumlu işlerin arkasındayız. E, bizler, bizlerin İyi Parti siyasetinin izlemiş olduğu yol yıkıcı muhalefet değil, her zaman yapıcı bir muhalefet olmuştur. Ve bunu yapmak için uğraşıyoruz. Tek çabamız bu yöndedir. İlçemize kazandırılacak ve istihdam sağla, yaratacak tüm yatırımlara, Korkuteli vatandaşlarına karşı e, şeffaf, e, meclis üyelerinin bilgileri doğrultusunda açıklanacak projelerin e, destek vereceğimizi bilinmesini isteriz. Biliyorsunuz bu hafta ilçe meclisi toplandı. İlçe meclis toplantısı yapıldı. Meclis toplantısı güzel ve renkli geçti. Sadece grup sözcüleri değil, e, söz alan meclis üyeleri de fikirlerini açıkladı. İşte AK Parti, M H P, Saadet, C H P ve İYİ Parti olmak üzere tüm partiler kendi fikirlerini sundu. Ama ben konuşulanlardan şunu çıkardım. Tüm meclis üyelerimiz ilçemiz için doğru karar almak için değişik fikirler sunması, güzel bir toplantı olmasını sağladı. Umarım bundan sonraki meclislerde de hep aynı durum devam eder. Sadece grup sözcüleri konuşmaz, bütün meclis üyelerimiz fikirlerini beyan eder.
E, diğer bir şey, Başkan Bey kapalı pazar yeri e, için ne olması gerektiğini, e, nasıl olacağı konusunda e, bilgilendirmek maksatlı sekiz Ocak Cuma günü meclis üyeleriyle bir araya geldi. E, sevindirici olan şu, bir buçuk yıl aradan sonra Başkan Bey'in istişare kültürü aklına gelmiş olacak ki e, ilçemiz adına e, güzel bir adım attı. Bunu e, kalben söylüyorum. Güzel bir şey. İstişare iyidir, istişare önemlidir. E, halk nezdinde de bu böyle e, biliniyor. E, sosyal medyada veya halkın arasında yaşadığımız için e, onların duyumlarına istinaden bu konuşmayı yapıyorum. İşte e, bizlerin, İYİ Parti'nin veya muhalefet olan diğer partilerin Arasta Çarşısı'nın yapılmasına e, engel teşkil ettiğimizin algısı yaratılmış. Böyle konuşuluyor. E, oysa ki tam aksine İYİ Parti Korkuteli İlçe Başkanlığı olarak bizim adayımız Halil Kara abimizdi. Eğer Halil Kara kazansaydı e, bu Arasta projesini e, bizim de e, proje kitapçığımızda yer alan e, bir şeydi ve biz de yapacaktık bu Arasta'yı. E, diğer siyasi parti e, belediye başkan adayları da yapacaktı ki Ömer Başkan bu adımı attı. Ama yapılmasında herhangi bir sıkıntı yok. Gidiş yoluyla alakalı bazı sorunlar var. Bunu da istişarelerle çözmek durumundayız. Ee, yani bizlerin böyle bir durumda yıkılmasın diye bir söylemde bulunmamız son derece mantığa ve akla aykırıdır. Evet, Arasta Çarşısı yapılmalı, yeniden dizayn edilmeli. Buna bizler de destek vereceğiz, vermeliyiz de. Çünkü bu ilçemize yapılan bir yatırımdır. Lakin bizlerden önce Başkan Bey vatandaş ile konuşup ikna edecek, haklarını savunarak, oradaki Arasta halkının, Arasta esnafının haklarını savunarak gerekli girişimlerde bulunacaktır. Bizler o Arasta'da yaşayan, haftanın beş günü vatandaşla iç içe olan, e, orada esnaflık yapan, ticaret yapan kişileriz. E, Başkan Bey ilk zamanlarda yaptığı gibi yine makam koltuğundan inecek, e, vatandaşın yanına, dükkanına gidecek, dükkan dükkan gezecek gerekirse fikirlerini alacak, kafalardaki kararsızlıkları giderilecek. Mişli, muşlu, mışlı ekler türetilerek yapılan konuşmaların hepsi kafa karıştırmaktadır. En doğru bilgiyi Başkan Bey'in kendisi yapacaktır. Başkan Bey e, mecliste bir konuşma yaptı. Ben de, de anket yaptırdım. yüzde yetmiş biri yıkılsın diye bir söylemde bulundu. Ama anket yaptırıp yüzde yetmiş bir yıkılsın demekle bu işler olmaz. Ee, Arasta'da altı bloktan oluşuyor Arasta'mız. Bizim altı bloktan oluşuyor. Bu altı blokta en az üç dört tane iş yerini gezdim.
Ve direkt gittim yani hiç parti ayrımı gözetmeksizin. üç dört iş yerini gezdim, sordum anket yapan kişiler size gelip sorular sordular mı pazar yeriyle alakalı, işte Arasta'yla alakalı sorular soruldu mu gibisinden kendilerine sorular yönelttim ben de. Ama hiçbir esnafımız e, böyle bir e, anketin yapılmadığını, kimsenin gelip e, bu konuda herhangi bir soru sormadığını beyan ettiler. E, artık takdir e, bu konuda Başkan Bey'in, Başkan Bey çıkıp bu konuyla alakalı bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Ee, Başkan Bey gazetede açıklama yaptı. O olsun dedi. O olsun, işte şöyle olsun, böyle olsun. Üzeri kapalı tehditkar söylemlerde bulundu. Açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar neticesinde yine kendisine yakışanı yapmıştır. Biliyorsunuz e, biz bir sorun yaşadık. E, bu sorun ne kişisel olduğunu biliyoruz, ne partisel olduğunu biliyoruz. Salatalık olayı e, Türkiye gündemine oturdu. Bu konuyla alakalı Başkan Bey çıkıp bir açıklama yapmadı. E, Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları, meclis üyeleri bir açıklama yapmadı. Umarım aynı şeyler tekrar yaşanmaz. Sayın Başkan eğer eleştirilmek istemiyorsa yaptığı görevi kafalarda soru işareti bırakmadan yapmalı. Ee, size sekizinci ay meclisinde daha önceki videolarımızda da ben bunu bahsetmiştim. Ee, Ağustos meclisinde açık açık söyledik. Bu yaptığınız karar suç diye. Ama meclis üyeleri ne yaptı? Ee, yine el kaldırdı. Başkan Bey ne dedi? Ben bilirim dedi. Yine ben bilirim dedi. Ee, bu şekilde bir hareket yaptı. Daha sonra bu mecliste de konuşulanları hepimiz duyduk zaten. Hani sonuç olarak eğer bu proje Arasta esnafının haklarını koruyarak ikna edilebilirse, Arasta esnafının kafasına yattığı sürece e, Arasta'nın yapılması en doğru karardır. O şüphesiz ortak noktamız odur. E, bu konuda Arasta'nın yapımıyla alakalı eğer vatandaşımız, Arasta esnafımız e, hakları korunduk, korunduğu takdirde bizler de destek vereceğimizin e, Korkuteli halkının bilmesini isterim. E, artık biraz meclisten uzaklaşalım. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in bir projesi olan Halk Et e, projesi, e, Halk Et otobüsüyle artık ilçelere gitmekte. E, çarşamba, artık her çarşamba ilçemizde e, Halk Et otobüsü gelecek. Saat on ile on yedi arasında Merkez Çayırlı Camisi'nin önünde siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. E, buradan da tüm Korkuteli vatandaşlarımıza bunu bildirmek istiyorum. E, ne yazık ki ilçemizde hafta içerisinde yaşanan bir olay da e, bizleri derinden yaraladı. E, neydi, neydi bu olay? E, İlçede uyuşturucu satımı yapıldığı ihbarını değerlendiren e, polislerimiz, emniyet güçlerimiz bir çeteyi yakaladılar.
Bu çete e, bayağı kalabalık bir çete. E, Bu olayda en sevindirici nokta yeterli, e, yani ilçeye yeteri kadar kötülük sağlama, sağlayamadan e, polislerimizin e, bu kişileri, bu e, sorumsuz insanları yakalaması en büyük sevincimdir. Buradan çağrım şudur ki eğer etrafınızda, mahallenizde, apartmanınızda, çevrenizde e, bu şekilde madde kullanan veya satan varsa hiç zaman kaybetmeden en yakın emniyet güçlerine haber vermenizi e, buradan rica ediyorum. Çünkü hepimizin çocuğu var, hepimizin yakınları var. E, kimse üzülsün istemiyoruz. İlçe siyasetine nokta koymadan e, buradan ilçe belediye başkanı Sayın İşlek'e pandemi sürecinde sıkıntıya düşen esnafa e, yardımcı olmasını e, ve kira konusunda ilçe esnafına destek olmasının değerlendirmesini istiyorum. E, biliyorsunuz pazar yeri iki aydır e, kurulmuyor. E, iki aydır pazar e, yaşamıyoruz. Sebebiyle e, oradaki birçok Aras'taki esnaf arkadaşımız e, siftah yapamadan dükkan kapatmakta. Bunun için Başkan Bey bu olumsuzluğu gidermesi konusunda yardım etmesini umuyorum. İnşallah e, belediyemizin de desteğiyle e, ilçe esnafımız bu konudan en kayıpsız, en zararsız şekilde çıkar. E, ülke olarak genel siyasete geçmemiz gerekirse, e, ülke olarak asıl konuşulması gereken ne yazık ki konuşmuyoruz, konuşamıyoruz. Ne mi konuşmalıyız? Ekonomiyi konuşmalıyız, e, tarımı konuşmalıyız, e, eğitimi konuşmalıyız, sağlığı konuşmalıyız. E, neden mi? Yani milletimizin gerçek gündemi ekonomidir, hayat pahalılığıdır, işsizliktir. Milletimizin gerçek gündemi sağlıktır. Çünkü içinde yaşadığımız bu pandemi bizi gerçekten inanılmaz derecede yıpratıyor. E, milletimizin gerçek gündemi nedir? Kadına yönelik şiddettir. E, bir senede kaybettiğimiz üç yüz seksen altı tane kadınımızdır. Milletin gerçek gündemi her gün baskılara maruz kalan gençlerimizdir. Milletimizin gerçek gündemi tarlasına ekemeyen, ektiğini biçemeyen, biçtiğini satamayan çiftçimizin çilesidir. Memleketimizin gerçek gündemi hayat pahalılığına ezdirilen işçilerimiz, emeklilerimiz, memurlarımızdır. Gelelim Boğaziçi Üniversitesi'nde çıkan olaylara. Rektör atanması sebebiyle öğrenciler bu karara karşı gelmiş ve çıkan olaylar neticesinde kırk beş öğrenci gözaltına alınmıştır. Bunları hepimiz ulusal medyadan, e, sosyal medyalardan e, takip ettik. Çok acı bir durum. A K P Genel Başkanı çıktı dedi ki bunların hepsi terörist dedi. Şimdi öğrenci bunlar. Yani bakın burası çok önemli. Öğrencilere terörist kelimesi kullanıldı. Haklarını savunan, bazı şeylerin yanlış gittiğini düşünen üniversite öğrencilerimiz, gelecek, gelecek, bizim geleceğimiz olan insanlar Böyle bir e, konuda eylem gösterdiler haklı olarak. Ama e, dediğim gibi e, A K P Genel Başkanı çıktı, dedi ki bunların hepsi terörist dedi. Terörist kelimesini kullandı. Ama ne oldu? Polis, polis zoruyla götürülen kişilerin tamamı serbest bırakıldı. E, herhangi bir terör örgütüyle bağlarının olmadığı açıklandı. Şu anda içeride kimse yok, tutuklanan kimse yok. Ee, ne demek istiyorum? Yani A K P bu zihniyete sahip olan ne yazık ki bu ülkede ayrımcılığı artık açık açık uygulamaya başladı. Ne demek istiyorum? Ya bendensin ya değilsin siyaseti yapıyorlar artık. Bizler hepimiz aynı coğrafyada yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşız, vatandaşıyız hepimiz. Ayrımız gayrımız olmamalı. Size bir örnek daha. Ee, yine bu hafta içerisinde Cumhurbaşkanımız çıktı. Torunu yaşındaki başörtülü bir kardeşimize sırf C H P'de siyaset yaptığı için vitrin mankeni yakıştırmasını yaptı. Şimdi başörtüsü siyasi bir malzeme olmamalıdır. Neden sürekli kamuoyunda haberleri, gündemi değiştirmek açısından e, dönüp dönüp aynı olayları, geçmişte yaşanılan kötü olayları dönüp dönüp neden bizim önümüze getiriyorlar? Hiç düşündünüz mü? Neden sürekli gündem değiştiriyorlar? Demek ki mesele kızlarımızın, kadınlarımızın başındaki örtü meselesi değilmiş. Demek ki mesele ya AK Partilisin ya hainsin meselesiymiş. Demek ki mesele her zamanki gibi siyasi rant meselesiymiş. Gelelim tarım politikalarına. Bu hafta içerisinde bazı mahalleleri dolaştım. Köy, eski tabirle köylerimizi dolaştım. Çiftçi abilerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, dedelerimiz, nenelerimiz böyle bir yerde oturduk, konuştuk. Ortak şikayetleri alımların ve girdilerin yüksek olması. Bu sebeple artık çiftçilik yapmayacaklarını, çünkü ne gübreye, ne tohuma, ne de mazota para bulamadıklarını anlattılar bana. Gerçekten çok acı bir durum. Bazı kısımlarda ise yani bazı e, bu görüşlere hasıl olup da bunlara ilave yapmak isteyenler de bana söylediği şu: e, traktörümü satılığa çıkardım, işte tarlamı satılığa çıkardım, e, bankadan e, çekmiş olduğumuz tarım kredilerini artık ödeyemez durumdayız gibi bu şekilde günlük hayatımızda sürekli duyduğumuz e, kelimeleri ortak bir ağızdan, e, ortak bir dil ile e, bu sıkıntıların bu şekilde gitmeyeceği konusunda e, biraz serzenişte bulundular. E, bu konuda kesinlikle ve kesinlikle e, hükümet gerekeni yapmalıdır. E, Kesinlikle ve kesinlikle artık çiftçimizi, üreticimizi korumak zorundadır. Pandeminin yarattığı ekonomik krize gelecek olursak, bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak ülkemizin bu sıkıntılı süreci en sorunsuz atlatacağını aslında biliyoruz. Ama içinde bulunduğumuz durum itibariyle ülkeyi yönetenlerin yanlış politikaları halkımızı ve vatandaşlarımızı zor zorda bırakmaktadır. Büyük şehirler başta olmak üzere bütün il ve ilçelerimizde küçük esnaf sorunlar yaşamakta, birçok iş yeri kap- kapanmaktadır. İş yerinin kepenk kapatması sadece işverenin işi bırakması anlamına gelmiyor. Onun yanında çalışanlar işsiz kalmakta. Çalışanların aileleri mağdur olmakta. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak derhal ve derhal gerekli önlemlerin alınması kaçınılmazdır. Başkanlık sistemi nasıl başlamıştık hatırlıyor musunuz? Elbette hatırlıyorsunuz. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye başlayan bu ucube ve dünyada eşi benzeri olmayan sistem Ekonomi Bakanı kaçtı gitti. Çünkü e, bu başka hiçbir ülkede, hiçbir e, dünyanın hiçbir yerinde bu şekilde bir sistem maalesef yok. E, damat, damat kaçtı. Damat bakan kaçtı gitti. Ekonomiyi allak bullak etti. Elimize el bombasını bıraktı. Kaçtı gitti. Peki nerede olduğunu bilen var mı? Yok. Nerede olduğu hakkında bilgisi olan var mı? Ne yazık ki yok. E, damat beyin dağıtıp e, ülke ekonomisi darmadağın ederek kaçıp gitmesinin ardından iş yine Tayyip Bey'e kaldı. E, ve hatta hatırlarsanız e, bir mitinginde de elinde mikrofon, e, boynunda atkı, kürsüde dedi ki ekonominin tek sorumlusu benim. Bu söylediğimden sonra e, kafalarınızda mutlaka canlanmıştır o olay. Ama görüyoruz ve izliyoruz ki e, o da elindeki dar imkanlar ve hareket alanının azlığından dolayı e, elinden geleni yapmakta ama başarılı olamamakta. Çünkü e, açık büyük, Merkez Bankası bir taraftan, özel bankaların döviz rezervleri bir taraftan e, gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. E, ama her zaman söyledik, aile şirketi gibi ülke yönetilmez. Bunu her mecrada, her yerde dile getirdik. Peki başka ne dedik? Kendi milletine yastık altındaki dolarları bozdurup Türk lirasına çevirin diye açıklama yapıp daha sonra gelin görün ki o beş muhteşem müteahhide dolar bazlı ödeme yapılmamasını, üstelik geçiş garantisinin de olmaması gerektiğini söyledik.
Umuyoruz ki yeni ekonomi e, yönetimi geçmişte yapılan hataları yapmayarak ülke ekonomisini daha iyi yerlere getirir. Bu en büyük temennimizdir. Ee, evet, çok zorlu bir yılı geride bıraktık. Şimdi bazı sorular sormak lazım. iki bin yirmide zenginleştik mi? iki bin yirmide işsiz evlatlarımız insanca yaşayabilecekleri bir gelire kavuştu mu? iki bin yirmide paramız kıymetlendi mi? E Y T sorunu çözüldü mü? Güvenlik güçlerimize, sağlık ordu, sağlık ordumuza, eğitim ordumuza hakları olan üç bin altı yüz ek gösterge verildi mi? Çarşıda, pazarda fiyatlar aynı kaldı mı? Yoksa sürekli arttı mı? Çiftçimizin tohumu, gübreyi, ilacı daha ucuza alabildi mi? Ürününü hak ettiği fiyata satabildi mi? Sanayicimizin maliyetleri azaldı mı? Daha çok istihdam, daha fazla üretim için kredi daha ucuza alınabildi mi? On binlerce öğrencimiz kredi ve yurt borçlarından kurtuldu mu? Kadınlar kendilerini daha güvende hissediyor mu? Gençliğimiz geleceğe umutla bakıp hayal kurabiliyor mu? Bu soruların cevaplarını tahmin etmek zor olmasa gerek. Çünkü gündelik yaşantımızdaki yaşanan olaylardan ben size sorular soruyorum. Sözün özü şudur ki, Türkiye Cumhuriyeti kendi halkını, kendi vatandaşını koruyacak ve yüceltecek her türlü güce sahiptir. Yeter ki kaynaklarımız yerinde adil olarak kullanılsın. İyi, İyi Parti olarak kurulduğumuz gün milletimize biz söz verdik. Türkiye iyi olacak dedik. Sözümüzün arkasındayız. Biz geleceğiz. Biz Türkiye iyi olacak. Sizlere saygı ve saygı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Unutmayın, artık bu ülkede İyi Parti var.